Arkanda durayım da yanlış anlasınlar.
Çaycı Gamer'dan merhaba arkadaşlar, ben Miraç.
Ben...
Minecraft bir nokta yedi nokta iki Survival serimizin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Dörtteydik değil mi lan?
Aynen kanka.
<laughs> Gene yanımda Sinan var.
Olması lazım.
<laughs> Unuttum seni.
<laughs> Ben de diyeceğim. Beni unuttu. Ben neredeyim?
Sinancığım hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Kanka, e, o dediğimiz hani bir yer görmüştük ya, oraya gideceğiz şimdi.
Şimdi onun koordinatlarını hatırlamıyoruz tabii.
Kanka ben oraya ben bayağı büyük bir şey dikmiştim hatırlarsan.
Çok büyük yani, böyle altı blok koydun. Her yerden görünebilir.
<laughs> Değil mi?
Yani. Dur gör. Aa, aa, oğlum,
Aa bak gördüm. Ala. Oğlum bak bana artistlik yapma bir daha, tamam mı?
oğlum yemeğimiz var mı bizim?
Bende var iki tane.
Bende iki elma var. Bir pişmiş tavuk var.
Tamam, bende iki pişmiş tavuk var. Gel kanka buraya dalacağız.
Dur lan bekle. Oğlum oraya dalarız da bak harbi çok tehlikeli ha.
Ya gel ya.
Kılıcın var değil mi kılıcın?
Yok. Ya var da az.
Senin. Ya
He var var, tamam varmış.
neredesin sen, girdin mi?
Aa düştüm. Ha arkadaşlar belirt, belirtmedim bu arada. Evi e, kayıt dışında biraz düzenledik.
Aa, dur meşalem var mı?
Yani bir tane. <laughs>
<laughs> Dur yirmi yedi tane var. Böyle az. Oğlum bak harbi aşağıya doğru iner ha burası. Ama aşağı inmeyelim biz.
Kanka sesler geliyor. <laughs>
Ya sikerim ben çıkıyorum ya. <laughs> Ben ne ya?
Ya gel gel boş ver.
Dur dur.
Kanka bari şuradan faydalan.
Dur ya kır anasını. Sikerim. Oğlum kendine yaparsın.
Kanka sen bana bir meşale atsana.
Oğlum attım ya oraya.
Nereye?
Var ya oğlum oradakileri görmüyor musun sen? Al al. İki tane, üç tane al.
Tamam tamam yeter, aldım. Şu alta ineceğim ben.
İnme oğlum ya. Ölüme mi gidiyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Kanka gel, bura ne güzel la böyle. Tek odalı.
Bekle gel. Bir saniye. Tek odalı mı?
Yani tek oda gibi bir şey.
Oğlum zindan çıkmasın bak karşımıza. Çok fena.
Kanka dalarız.
Sen neredesin oğlum? Ne hangi aşağı indin sen?
Lan gel yukarı çık, ben aşağıdan çıktım gene.
Ya aa,
Oğlum burada bir şey yokmuş ki. Burada son buluyor.
vallahi bilmiyorum ki.
Kanka gel gel.
Bak gel gel gel. Gel.
Ya şurada dörtlü kazalım.
Buralardan bak sana bir şey diyeceğim. O tür yerlerden kazmaya başlayınca bir yere çıkıyorum büyük ihtimal. Öyle niye kazıyorsun oğlum? Bak şurada da yer var. Gel gel. Görmedin mi burayı?
Nereye?
Gel gel. Bir bak gel.
Dur.
Ya oğlum nereye giriyorsun sen, gel diyor.
Taşları alayım dedim lan.
Buraya gel.
Hı.
Ya burası da bir şey değilmiş. Gel hiç gelme. <laughs> Gel.
<laughs> Ya.
Dur lan meşaleleri alalım. <laughs> on sekiz tane meşaleyle nereye iniyoruz ya?
Gel gel.
Dur kanki. Kanki geliyorum kanki. Dur lan dur. Görebiliyor musun?
Iron buldum.
Aa oley. Oğlum bana ver. Nereye kazıyorsun oğlum?
Tamam zaten.
Yanlış kazdın sen.
Dur dur iki dakika dur. Heyecan yapma.
Dur ben koydum.
Heh, tamam iyi.
Tamam. Kaçıncı kattayız? kırk sekiz. Oğlum taş kazmayla taş baltayla nereye iniyoruz ya? Olamaz böyle bir şey. Ama inerek kazanıyoruz tabii de. Meşale koy dediğinde koyacağım kanka.
Koy kanka.
Dur çek de kafanı. Kaçtayız? kırk üç, kırk iki. F üç açık mı sende?
Yok.
Doğru. Aç tabi bak.
<laughs>
Yani <laughs> ne diyebilirim? <laughs> Koy dediğini koyarım ya. otuz sekizdeyiz. Oğlum fazlası zarar ya. otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört. Dur lan dur, at şunu lan.
Aldı var var. Aldım nereden çık var.
Dur, alayım şunu.
Kanka şurada sanki boş kaldı. Ha, tamam tamam tamam.
Oğlum bak dikkatli gir ha. Vurduğun gibi inme oraya.
Yok bak önceden kazıyorum sonra iniyorum. Kanka
Kazmadan inemezsin zaten kanka yani şimdi. Fizik kurallarına aykırı, anladın mı?
ya bırak ya bırak ya bırak.
<laughs> Evet.
Kaçıncı katmandayız sen onu söyle.
Kaç? yirmi yedideyiz. yirmi altı şu an.
Tamam ona ona indiğimizde haber ver.
Ondayız. Ondayız.
Onda mıyız?
He. Hadi lan hadi hadi kas.
Y miydi la?
<laughs> Aynen iyi olması lazım.
<laughs> yirmi ikideyiz oğlum.
Oğlum bak çok sağa sola doğru çok kazacağız ya. Demir yok ki daha. <laughs> Nereye iniyoruz ya? Elma bir tane tavuk var bende.
Abi daha iron bulmadan elmas bulmak üzere.
Zombi mi yiyeceğiz oğlum biz yine?
Aa demir buldum.
Aa oley. Oley. Oğlum böyle kazma lan. Hayvan gibi şey yapma. Ya nasıl bir mimarine sokayım kardeşim? Hayvan gibi şey yapıyorsun ya. He, şimdi oğlum bekle ya, Allah Allah. Hadi. <laughs> Dur dur. Duracağım en son. Kılıcın yok değil mi? Sana saldırırım bak. Çok kötü olursun.
Kanka, haydi haydi.
<laughs> Dur dur. Dur. Zıpla oğlum, zıpla şey koyacağım.
Haydi.
Zıpla.
Zıpla.
Ya siktir. Tövbe estağfurullah.
Dur. Oğlum çık. Çık. Ha tamam gel. Koy oraya.
Ha, nereden kazacağız? Dur. Çık da.
Koy oraya. Koysan oğlum taş koy oraya.
Koyamıyorum. Ha, ha.
Oğlum ne yapıyorsun ya sen?
Tamam kaz oradan kaz.
Devam et. Hadi yakış. Oğlum bak, aynı yeri göreceğiz ya. <laughs> Bunu nereye koyacağız?
<laughs>
Buraya koyalım.
on üçüncü katmanda.
Bak,
Oğlum bir lag kastı bir makine.
dur. on üç tane meşaleyle nereye gidiyoruz oğlum biz? Dur lan.
Kaçıncı katmandayız? on.
on.
Tamam.
Başla kazmaya sağa sola.
Dur dur öyle yapma. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Bir yöntem var.
Böyle kazacağım bak şöyle yapacağım.
Yok abi sen cahilsin dur.
Ya sen de bilmiyorsun oğlum.
Yok abi örümcek ağ yöntem var.
Ha genişletecektik. Ananı sikeyim lan var. Oo dur lan yavaş kaz. Uf uf. Atlıyordum Allah çarpsın içine be.
Oğlum şuraya taş koysana, mal mısın ya?
Aa. Korktum oğlum ya. Bak yine lav var. Lav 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 lav.
Oğlum düşmeyesin şimdi, yanarsın manarsın, itemler gider ha.
Shift'e bas. Ya ben önemli değilim zaten öyle.
<laughs> Oğlum sen doğuyorsun gene. İtemler gidiyor.
Olsun. İtem dediğin ne oğlum? En fazla taş var. Oğlum buradan bir yere gidilmiyor bu.
Gel gel sen bak benim taktiğe gel.
Tamam. Oğlum bak yeterince bir şey almadık ya. Ha böyle sağ sola doğru da kalacaksın değil mi bir yerden sonra?
Aynen. Aa bak iron buldum.
Biliyorum o taktiği. Böyle ilk denememde Diamond bulmuştum böyle ya. Sanırım.
Kanka fırın yapsana ya.
Fırın mı yapayım? Oğlum odunumuz yok ki.
Oğlum odunla fırının ne alakası var?
Çalışma masası neyle yapacağım?
Al yaptım.
Oğlum ben ya, bende var ya zaten.
Tamam. Ben gene de yaptım.
Ya oğlum bak çok odun gerekli olacak biliyor musun? Çubuk için. Odunun var mı senin?
Var.
Ne kadar var?
on iki.
İyi iyi idare eder.
Yani on iki ne demek biliyor musun?
on iki on iki demek. Hadi.
Yok kanka çubuk on iki çarpı iki yirmi dört çubuk demek. Kanka böyle. Ha sen de şuradan yardır dümdüz.
Ben yardırırım.
Ama dikkat et. Önüne dikkat et.
Oğlum ya.
Of lav.
O taraflarda lav vardı aynen.
Şurayı ben şöyle bırakayım. Lavın olduğu anlaşılsın.
Ben şuradan başlayayım kazmaya. Ay babanın tövbe ya. Oğlum Diamond çıksa neyle alacağız ya?
<laughs>
Ben onu... <laughs> Aa oley oley oley. Redstone.
Redstone ben de buldum.
Oğlum lan taş da taş kazmayla alabilir miyiz oğlum? Redstone'u.
Yok alamıyormuşuz.
Alı, alıyoruz mu almıyoruz mu oğlum olsun.
Alamıyoruz.
Bir kere vurunca ışık veriyor.
Ben gene
Dur ben ya hala kazayım değil mi birazdan?
ben gene Of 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 of.
Diamond mı çıktı? Geliyor.
Lan yok. Önümde lav çıktı. Tam önümde. Üstüme geliyordu.
Ya oğlum ben... Oğlum sen oraya nasıl gittin? Arkanı kapatmışsın. Nereden gitti oğlum sen oraya?
Kanka iron buldum.
Oğlum hep var ya bana hayatımda hiç çıkmaz böyle zaten. Bende bir cenabetlik var. Hiç.
Normaldir kanka.
Oğlum şeyleri alsana.
Oğlum çıksana, lav var lav. Oğlum orayı kırdığın an lav geliyor üstüne. Bak. Oğlum çık.
Gerizekalı koysa şuraya bir şey. Dur.
Oğlum iki dakika. Oğlum bir etrafımdan <laughs> çıksana.
Oğlum var ya kafanı fırlatacağım kılıcı. <laughs> Saplanacak bu.
Oğlum a, a gidiyordu.
Gel gel gel. Gel geriye. Oğlum gerizekalı mısın?
Lan. <laughs>
Su. Bana su ver. <laughs> Öldüm tamam. Dur, dur atıyorum. Her şeyi at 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 amına koyayım. Öldüm kanka. Allah belanı vermesin. Al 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 götüre sok. Amına sokayım. Al. Siktir arasını. <laughs> Tövbe. Senin ben mantığını sıçayım oğlum. Şimdi ben ne yapacağım?
Oğlum sen gel yanıma, gel yanıma.
Ne bakacağım? Doğacağım da.
<laughs>
Nasıl geleyim? <laughs> Oğlum alsana eşyalarımı. Yarak kapısı. Tövbe.
Aldım aldım. <laughs> Senin beyin.
<laughs> Tövbe. Skor yüz yirmi diyor lan. Ben ya. Of oğlum.
<laughs>
Hala yanıyorum. <laughs> Doğacağım da nerede doğacağım? Aynı yerde doğar mı? Hayır. Yukarıda eski, ilk başladığımız yerden doğuyorduk değil mi?
Yok, en son yattığın yerde.
Ha iyi lan. Oğlum beni attı aşağı.
Ya gel T P atayım ya.
Ben yukarıdayım. Bekle bekle şimdi atma. Bekle odun alayım az. Kömür alayım. Odun kömürü de alayım anasını. Taş taş alayım. Başka ne istiyorsun? <clears throat> Yatakları alayım mı kanka? <laughs> Ha?
T P miydi, T P A mıydı?
T P olması lazım. Teleport.
Dur yazamıyorum.
Dur bir dakika. Bizde yemek yoktu oğlum. Yemek yok bizde. Oğlum ya. Oğlum ya. Şimdi Creative'den zombi mi yiyeceğiz oğlum biz yine?
Ya gel ya, yemek bende var. Bir
Sabah oluyor kanka. Sen yukarıya çıksan kanka yeter o kadar ya.
yeter mi? Tamam geliyorum.
Aynen aynen. Güneş doğuyor kanka. Beraber izleyek.
Oğlum o bu değil de. Can yok lan bende, yemek. Ay açlık var.
Şey, yemek yok mu sende?
Var var, tamam hallettim ben o işi.
Evet. Ben onu kesmeyeyim. Odana gerek yok da. Meşe ağacı ee, çubuk yaptım. yirmi tane. Dur. kırk tane çubuğumuz var.
Yedi tane taşımız var. Bir saniye. Ee, kılıç yapayım.
Oğlum buga girdim lan ben.
İki tane kılıç yaptım.
Kanka geleyim de videoyu bitirelim. yirmi dakikaya ulaştık.
Kaç? Oğlum çek çek var ya çok şey oluyor lan.
Üf. Oğlum öyle böyle değil, bir lag girmiş. Ben kılıcı.
Oğlum ben odun yaptım. Kazma yaptım, odun yaptım. Dur.
Kanka ev neredeydi? Ha şu taraftaydı.
Sen gel de ben biraz taş bulayım. Çakmak taşı bulalım ya.
O kolay ya.
Yok oğlum ben pek bulamıyorum onları. O şeyleri bir şey kazıyorduk da neyden çıkıyorduk o?
Şey çakıldan.
Çakıldan çıkıyor da. Çıkmıyor yani. Ben çıktım.
Kanka çıkınca çıkmayınca tekrardan koy, tekrardan kas. Tekrardan koy, tekrardan kas.
Anasını körü oğlum saçmalama.
Öyle oluyor oluyor. Ciddi mi oluyor?
Minecraft'a bak sen.
<laughs>
Adamlar neler yapıyormuş şu an.
Evet arkadaşlar, en son evi böyle yaptık. <laughs> Bu nasıl bir ev lan?
Dur bakayım neredesin oğlum sen?
Evdeyim ben.
Yine kafanın arkasında ok var. Kimden yedin o oku?
Daha yeni savaştım. Gel kanka videoyu bitirelim. Uy ne güzel saplanmış.
Oğlum çok kafaya ok yiyorsun ha sen. Neyse.
Evet.
Hadi beyler.
Ee, arkadaşlar Minecraft bir nokta yedi nokta iki Survival Mod serimizin dördüncü bölümünü noktalıyoruz.
Aa.
Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Ee, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.